Merhaba arkadaşlar, ben Emrecan. Bugün sizlerle Minecraft O I T C oynuyoruz. Yani One in the Chamber oynuyoruz. Ben premium ama sonuncuda takılıyorum. Nedenini sormayın çünkü çok seviyorum bu server'ı. Mal. Mal mal. Abi nargile içtim var ya, acayip. <clears throat> Evde içmedim de yani. Boğazım çok kötü ya. yirmi üç Nisan Ulusal Egemenlik Bayramımız bu arada kutlu olsun. Çocuklar gelecektir. Gelecek bizdir. Oha. Ha siktir. Ana ben nasıl düştüm la buraya? Oğlum ne boktan bir bölüm bura. Sinirlenme. Abi otuzdan otuz bölüm Hunger Games çektim, hiçbiri olmadı ya. Oha uçtu adam. Aha ben de uçacağım. Uçmadım. Uçacağım. Aha ölmedim. Aha öldüm. Hayırdır la? Hayırdır? Oo tam var ya, tam bir pro gibi. Zaten proyum da yani. Bak yani pro olmasam şu atışı nasıl yaparım? Bak beyler bakın. Bu atışı nasıl yaparım? Ama iyi gömdüm ha. Oh yeah. Aha tam ayağında var ya. Ya. Ok boşuna gitti piç. Abi ben kılıçla oynayamıyorum ya. İn lan. Ya! Ay oğlum <laughs> orası bağırıştı. Bah. Üçüncü yüz lan. Dört kişi kalmış. Kaç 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 kaç.
Geber mal. Salak. Üç kişi kaldık. Bir canım kaldı lan. Bir canım var, o da senin olsun. İkinciyiz la. Oha, adam on dokuz adam almış, ben de on bir. Yuh. Aha gel. Ne yapacaksın? Oh. Oh, kazandım kazandım. Bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Evet arkadaşlar, geldim. Ee, bu üç bölüm olmak üzere olacak. Hayır, olmak üzere ne? üç bölüm olacak. Kaç. Aa, sıyırdı lan. Kaç kaç kaç. Kaç. Öldürmeden ölmek insana çok koyuyor ya. <clears throat> Oha. Abi ben Abi bu birinci oldum, bu el sonuncu olacağım ha. Harbi sonuncu olacağım. Of, bir dönmüşüm. Açıldık. Abi. Ya of, bok gibi ya. Kaç. Ama vurdum. Vurdum. Lan kapı nerede? Bu niye ölmedi? Ya yemin ediyorum malım var ya. Kur'an çarpsın. Neyse, adam aldık. Kase attık.
Neyse. altı adam aldık. İyi. Birinci on iki, ben altı. Yarısı ve bir canım var benim. Öldüm bak, öldüm. Üçüncü bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Goodbye. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu videoya konuk oyuncu daha var. Kuzenim Doğan Can mikrofonu bozulduğu için Skype'e giremiyor. Doğan Can Önal kullanıcı adı. Aa bu. Şu mal. Görüyorsunuz değil mi? Şu mal. İşte o benim kuzenim. <laughs> İşte bu, bu serverda onu görürseniz bilin ki kuzenimdir. Serverda son oyuncu. Bu video son olacak arkadaşlar. Öldüm bitiyor. Of. Asiktir. Oha. Headshot. Oha. Makin jean sex. Makin jean sex. Abi hemen öleceğim bu sefer. Neyse. Bir el kazandık, o yeter bize. Vuramadım. Vuramadım, vuramadım, vuramadım. Evet, grup var burada. Evet beyler, gruptayız. Ah. Ana ben vurmamışım o bebeği. Oha abi laga bak. Yuh! Doğancan neredesin Doğancan? Abi başım çatlıyor ya. Ee, arkadaşlar videoyu burada sonlandırıyorum. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı unutmayın. Üçüncü bölümde görüşmek üzere. Bay bay.